Selam canlarım, ben geldim. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok ama çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Şükürler olsun. Biliyorsunuz ki tatildeyim ama tatil değil. İnanın ki belki siz benden daha güzel tatil yapıyorsunuzdur. Evinizde en azından ayağınızı <laughs> uzatıyorsunuzdur. Burada gerçekten çok yoruldum. Çok yoruldum. Öncelikle onu söyleyeyim. Hem çalışıyorum, çoluk çocuk şudur budur ama gene de şükürler olsun diyorum. Şimdi canlarım benim. Instagram'da şimdi beni burada takip etmeyenler var Instagram'da. Niye takip etmiyorsunuz onu da bilmiyorum. Şimdi burada 19 bin 20 bin kişiyiz neredeyse ama edilmiyor. Yani diyorum ki her zaman Instagram'dan da takip ederseniz orada günlük <clears throat> mesajlar veriliyor, deste seçler oluyor. Daha farklı bir akış içerisindeyiz. Yani eğer Instagram'ınız varsa çıkın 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 gelin diyorum size. Buradan onu belirteyim. Şimdi orada bir anket yapmıştım. Aşk üçgeni çekmemi istediler. Ben de aşk üçgenine niyet ettim, çekeceğim. Sonra geri kalan istediklerinizi sıra sıra yapacağım. Şimdi Melek Hanım neden çok sık video çekmiyorsunuz gibi bir sorular geliyor bana. Şimdi arkadaşlar burada ben öteki kanallar gibi diyeyim daha doğrusu. Şey peşinde değilim, para peşinde değilim, işte çekeyim de işte her gün 40 tane koyayım da öyle olsun. Bana kalk yap demedikten sonra ben bir şey yapmam. İsterse orada 2 ay çekmeyeyim, 3 ay çekmeyeyim, beni enterese etmez. Beni takip edenler biliyorlar zaten. Benim bir enerji olarak hazır olmam lazım. Bir de bana demeleri lazım. Kalk bunu çek. Ondan sonra çektiğim zaman zaten size verimli olabilirim. Onun haricinde bir şey katmıyorsam zaten yapmanın bir anlamı yok. Anlatabildim mi? Boş boş kağıt okumak istemem. Zaten ben kart okumuyorum. Bana denileni size iletiyorum. Siz de kendinize uyanı alıyorsunuz ve yolunuza devam ediyorsunuz. Durum böyle. Şimdi aşk üçgeni açılımı yapacağımız için biraz bu konuyla ilgili konuşmak istiyorum. Şu var arkadaşlar. Bu aşk üçgeni olayı ya kadın evli ya adam evli oluyor, tamam mı? Yasak aşk yaşını. Aslında yasak aşk demeyi de sevmiyorum. Şimdi aşkın yasağı olmaz. Geldi mi başına geliyor, tamam mı? Ben kimseyi de suçlamam, yargılamam. Çünkü her zaman derim ki söz mühürdür. Yani ağzından çıkana dikkat edeceksin. Muhakkak onu yaşarsın. Onun için de bazen karşıma geliyorlar, Melek Hanım biliyorum ki böyle tarz şey. Yo, aslında öyle bir şey değil. Yani ben sadece bana söyleneni söylerim, size rehberlik ederim. Siz kendi yolunuzda gitmek istiyorsanız gidersiniz ama sonradan da işte Melek Hanım demişti ben yanlış yoldan gitmişim diyenler de çok oluyor. Onu da söyleyeyim size.
Şimdi öncelik şu. Bir ilişki yaşıyorsunuz, tamam mı? Bu ilişkide şu yasak aşk yaşadığınız ilişkilerle ilgili bir ayıltayım size şimdi. Şimdi neden zor bir ilişki içerisindesiniz ki? Neden sizi tatmin etmeyen, yani sizi ilerletmeyen, size bir şey katmayan bir ilişki seçiyorsunuz ki dediğim zaman burada şu var, tamam mı? Şimdi bu tarz ilişkiler içerisinde olan kişilerin ya küçüklükten gelen bazı travmaları var, anne ile babaları ilgili sorunlar yaşıyorlar ve onun için bu durumların içerisine geliyorlar. Yani eriller için de geçerli, bu dişiller için de geçerli. Onun için her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Sizi tatmin ediyorsa bu yasak aşk olsun, aşk üçgeni olsun, aşk dörtgeni olsun, artık her neyse, tamam mı? Şimdi önemli olan psikolojiniz sağlam olacak. Böyle bir tarz ilişki yaşıyorsan. İkincisi senin hayatına bir şeyler katabilecek, senin hayatından götürmeyecek. Anlatabildim mi? Sana eşit şekilde <clears throat> bir hayat sunacak. Üçüncüsü de senin hayatına saygı duyacak, senin hayatında sıkıntı vermeyecek. Çünkü sen evli bir insansın. Sen başkasınınsın, tamam mı? Sen başkasının olduğun halde hayatına başka birini alıyorsan ve kusura bakma, tamam mı? Sen bir karma yaratıyorsun. Bu karmanın zaten bedelini ödeyeceksin sen. Tamam mı? Sen zannediyorsun ki o tarafı kandırıyorum. Kandıramıyorsun arkadaşım, kendini kandırıyorsun. Ve kendini kandırdığından da ne oluyor? Sonra da ilişkiler olmuyor, bozuluyor, gitgelli oluyor. Onun içine başka bir ihanetler giriyor. O kişi seni başkasıyla aldatıyor. Zaten seni al, yani onu aldatan seni de aldatacak. Bu kesin ve nettir. Ne olursunuz. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Tamam mı? Bu kanalı temelde açmamın temel nedeni neydi biliyor musunuz? Ben size onu söyleyeyim. Birincisi gözünüzü açmak. İkincisi de sizi ayıltmaktı. Ve bunu da çoğu başardım yani. Gerçekten başardım. Çünkü bununla ilgili çok mesajlar alıyorum ve biliyorum da. Şimdi bazı kişiler böyle es geçiyorum. Yani diyeyim ki sana 10 parmağın içinde 2 tanesi, tamam mı? Kadersel oluyor. İşte ruh eşliliği oluyor, ikiz ruh alemi oluyor. Bunlar çocukluktan tanışıyorlar. Geçmişten birbirlerini alamıyorlar. İki taraf evleniyor. İşte sonra kader bir araya getiriyor. Fakat kopamıyorlar. Onun orada bir süreci var. Bunun burada bir süreci var. Şimdi böyle olanlar da diyor sana <clears throat> bazıları Hayatlarının kıymetini anlaması için hayatına giriyor ve anlayıp da bırakanlar da oluyor. Bazıları da diyor ki yok arkadaş diyor, ben diyor sıkıntıya gireceğim ve çekeceğim diyor. Yani bu sıkıntıyı çekeceğim ve yaşayacağım diyenler de oluyor. O zaman zaten görüyorlar yani aynı eve giriyorlar, olmuyor. Aa diyor bu kişi o değilmiş diyor. Onun için şurada toparlayayım. Şimdi eğer bir evli kişiyle birlikteysen, tamam mı? O kişinin evliliğini yıkmak yerine sen diyor hani bu süreci kabul edip de diyor bu şekil ilerle, sen aşk yaşıyorsun zaten. Sen sabit ve kalıcı bir şey içerisinde olamazsın ki. Çünkü orada adam bağlı, kadın bağlı. Örnek veriyorum size şimdi. O zaman diyor heyecan, action, aşk yaşıyorsan <coughs> onu yaşa. Sıkıntıya sokma. Ne karşındakine sorun yarat ne de kendi sorun yarat. Anı yaşa. İşte haftada bir gün buluşuyor mu? Buluş. Git. Gez, ye, iç, bak keyfine. Onu yaşayabilirsen, o atmosferi sağlayabilirsen ne mutlu sana. Ama yok işte ayrılsın da bana gelsin de birlikte olayım da onu bıraksın, çocuğunu bıraksın, cart curt odur budur dersen diyor zaten tamamen kendini bir psikolojik olarak dibe çöktürürsün. Ve beklediğinde hiçbir şey olmaz. Daha çok <laughs> araya sıkıntılar girer ve koparsın gidersin. Öncelikle bunu belirteyim. Şimdi gene çok konuştunuz Melek Hanım diyecekler. Ben de diyeceğim ki size ne? Konuşurum konuşurum. Burası benim kanalım. İsteyen dinler, isteyen dinlemez. Aslında hepsi size verilen güzel mesajlar, almasını bilene demişler. Şimdi bakalım, geçelim açılıma. Ne anlatacaklar bana bu aşk üçgeni, aşk dörtgeni? Artık siz kendinize uyanı alacaksınız. Tamam mı? Ben buradan niyet etmedim. Güleceksiniz, niyet etmedim. Ben burada bana anlatılanları size anlatacağım. Bu açılım bittikten sonra da o kişinin hane içerisine bakacağım. Çünkü evin içerisinde neler olduğunu da çok merak ediyorsunuz. Onları da anlatacağım. Bakacağız bakalım ne olacak. Tamam mı canlarım? Şimdi niyet ediyorum ilahi kanaldan doğru bilgileri almaya deyip başlıyoruz. Bakalım. Şimdi <clears throat> ben bir yudum su alayım, konuşturmuyorlar çünkü. Şimdi bu kişi diyor sizinle son konuşmasını bir hatırlıyor. Bununla diyor konuşma yapmışsınız ve gerçekten bakın burada 3 senelik bir ilişki var, 4 senelik ilişki var, daha fazla ilişkiler var. Şimdi kendinize uyanı alın. Ya gel kardeşim yapacaksan yap ya da ben bu durum içerisinde olmak istemiyorum. <clears throat> Ben seni yanında istiyorum diyorsunuz. Tamam mı? Sizin düşünce tarzınız bu. Fakat bu kişi diyor ki ben diyor yapmak istiyorum. Ben zaten diyor kendi hayatımda Yapamamamın iki nedeni var diyor. Birisi diyor çocuğum diyor. İkincisi de kendi ailemden dolayı diyor. Ben bunları diyor yapamıyorum diyor. Ama seninle diyor zaman geçirmeyi, seninle birlikte olmayı, seninle diyor özgür olmayı seviyorum diyor. Geçmişimi arkada bırakmam gerekiyor. Bunu da çok iyi biliyorum ama bırakamıyorum diyor. Çünkü onunla maddi olarak bağlantım var diyor. Aynı zamanda da diyor ona hata yaptığım için diyor pişmanlık diyorum, vicdan yapıyorum diyor. Onun için de bu durumdan çıkamıyorum diyor. Ve burada denilen durum şu. Şimdi bir tarafta aşık olduğu kişi var. Bir tarafta maddiyat var. Bir tarafta da hane içerisindeki hasta ettiği kişi var. Şimdi hasta ettiği kişi derken ne demek istiyorsunuz Melek Hanım dediğiniz zaman, şimdi bu kişiyi gerçekten hasta etmiş bu. Biraz da vicdan yapıyor. Hem psikolojik olarak hem de zaten sinirlerini yıpratmış, tamam mı? Onun için de vicdan yapıyor. Yani öyle bir karışık durumda, öyle bir karışık durumda ki bu kişi, yani neyi nasıl yapacağını bilemeyen biri var burada ve çözemiyor zaten. Her şeyi akışa bırakmış. Yalnız tek bildiği şey sizi çok sevdiği ve size karşı olan tutkusunu ve duygularının dolup taştığını. Şimdi bu şöyle bir durum var. Kendine, kendi dünyasında ve yaşantısı içerisinde hapiste hisseden bir durum var burada. Ben hapiste gibiyim diyor. Yani benim senin yanında olmam lazım. Sana tutkum var, sana arzum var, sana isteğim var ama yapamıyorum diyor adam. Yani burada yapamıyorum. Yani niye yapamıyorsun? Ya şimdi burada geleceğim. Neden yapamıyorsun? Çünkü senin cesaretin yok. Korkaksın. Ne diyorsun? Şeyim ayranım dökülsün, ne olsun diyorsun yani. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir sevgi de olamaz. Böyle bir tutku da olmaz. Kendini düşünen narsist bir kişilik. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi burada bana denilen sevgi istiyor, şefkat istiyor ve çapkın da bu yani. Bakın şimdi siz varsınız, eşi var ama gözü de başkalarıyla böyle flörtleşen bir tip de var burada. Özellikle de ateş elementi diyor. Çok üzmüş sizi. Hem sizi üzmüş hem hayatındaki kadını da üzmüş. Bu kadının sizden haberi var. Belki sizi kişisel olarak bilmese de biri olduğunu biliyor. Ama çoğunun da bildiğini biliyorum ben burada. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada şöyle bir durum var bana anlatılan. Size verilmiş bir sürü vaatler var. Size verilmiş sözler var ama bunların da hiçbirini yapmayan bir kişi var burada diyor. Bazılarınızda hiçbir söz verilmemiş, hiçbir vaat verilmemiş. Kızım ben ne bekliyorum diyenleriniz de var deniliyor. Şimdi durum bu. Fakat burada iki kişi evli olan da çıkmış. Yani Ayrılmışlar, istemeye istemeye ayrılmışlar. Çünkü bu ilişkinin bir yere gideceğini, gidileceğini, yani bir şey olmayacağını anlamışsınız. Ve iki tarafta diyor, evli olan kişiler için diyor ki iki tarafta kendi hane içerisine yönlenmiş diyor. Bu kişiden tekrar size talep gelecek fakat diyor siz istemeyeceksiniz diyor. Çünkü neden? Ne kadar mutsuz olsam da çocuklarım için, benim eşim iyi diyorsunuz. İyi bir insan, yani ben bir kötülüğünü görmedim diyorsunuz ve bu kişiye karşı vicdan yaptığınız için de bu durumdan çıkamıyorsunuz diyor. Bayağı bir sıkıntılı bir süreçler olacak burada aralarınızda eğer iki taraf evliyse deniliyor. Ama bu kişi diyor size arkasını dönmüş. Şimdi çocuklarına karşı olan sorumluluğu var. Sizi düşünse de askıya alması gerektiğini biliyor. Çünkü eğer bu ilişkiye devam edersem çocuklarımdan olacağım diyen kişiler var deniliyor burada. Yani çocuklar, kendi hayatı bayağı bir böyle diyor. Kendini ölçmüş biçmiş bir kişi var. Bakın ne kadar sevse de bu durumdan çıkamayan, yapamayan birileri var deniliyor. Şimdi bana burada denilen bu. Şimdi Aslan Burcu, özellikle bunu söylüyorum. Bak Aslan Burcu olan eğer yasak aşk yaşadığınız kişi ateş elementi ise daha doğrusu, bu kişi diyor ki ben güçleneceğim diyor. Bak şimdi ben ilk önce maddi olarak beklentilerim var. Bunlar elime gelsin, bunları çözeyim diyor. Ben diyor sana aşığım, ben seni seviyorum diyor. Yani ben seni alacağım diyor şimdi. Burada eğer ateş grubuysa aşk yaşadığınız kişi, bu kişiler yapar, cesaret eder, kopar gelir. Bunu size söyleyeyim. Ama eğer burada toprak grubuysa sen bir onu işi unut diyor. Çünkü toprak grupları sabittir. Olduğu alandan çıkmaz, kesinlikle çıkmaz. Değişmez, bırakmaz. Sana da yeni bir hayat sunmaz. Öncelikle onu söyleyeyim. Bunu böyle kabul ettirmeye çalıştırır sana. Bir de onu öyle bir yapar ki sen de ister istemez kabul edersin diyor sana. Öncelikle bunları söylememi istiyorlar. Şimdi su grupları da çıkmış burada. Diyor ki ben diyor mutlu, yani ben sağlamım diyor, yani ben bir sağlamlık istiyorum diyor bu ilişkide diyor. Ben sağlamlık istiyorum diyor ve mutlu olmak istiyorum diyor. Ama her şeyi diyor döküp saçıyorum diyor. Çünkü neden? Duygusal davranıyor. Mantığıyla ilerlemediği için, düşünerek planlamadığı için de her seferinde yıkım yaşıyor diyor. Şimdi su grupları eğer yasak aşk yaşıyorsanız diyor şu anda görüşülmüyor diyor. Arkayı dönmüş size diyor. Bu iş diyor zor diyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Zaten eşiyle de ilgili iyiler hane içerisinde bu kişiler. Yani orada da bir sıkıntı yok aslında. Size anlattığı gibi değil olaylar.
Öncelikle onu söyleyeyim. Olaylar öyle değil. Tamam mı? Şimdi bu kişi bu kapıyı kapatamaz. Bu kapıyı diyor sizin kapatmanız lazım. Tamam mı? Ve bakın burada bana denilen şu. Çok büyük bir güç gösterisi içerisine gireceksiniz diyor. Tamam mı? Madem orada iyisen, özellikle de bak burada bana denilen bu ateş elementi dişilleri görüyorum burada. Kapıları kapatacak, bittin kardeşim sen deyip yeniye adım atıp ve yeniyle ilerleyecek diyor. Çok güzel de kapılar açılacak önünde diyor. Yani çok güzel diyor girişimleri olacak diyor. Çok da mutlu olacağı gözüküyor burada. Şimdi yolunuzu, yönünüzü diyor nasıl planlarsanız planlayın, tamam mı? Yalnız diyor sizin planladığınız gibi olmuyor bu işler. Eriller olmuyor. Şimdi siz diyor bir kere bu durum içerisine girdiniz mi girdiniz. Planladınız mı planladınız. Karşıdaki kadının canını yaktın mı yaktın. Evdekinin canını yaktın mı yaktın. Bir karma oluşturdun mu oluşturdun. Şimdi sana diyor ki evrenin sunacaklarına da kusura bakma, alacaksın, yapacaksın. Yapmıyorsan da sürüneceksin diyor sana burada. Öncelikle bunu iletmemi istiyorlar. Tamam mı? Peki neler olacak dediğim zaman şimdi diyor siz diyor arkadaşlarınızla gezeceksiniz, bir takmama durumları olacak diyor. Şimdi bu kişi üniformalı da olabilir veya devlet memuru olabilir, bir devletle öğretmendir, yani bunun gibi bir şey de olabilir. Şimdi burada denilen şey şu: haber gelecek size diyor, bir haberler gelecek diyor bu kişilerden diyor. Fakat sizin şöyle bir durumunuz olacak. Onun beklediği gibi diyor yaklaşmayacaksınız olaya diyor. Gayet diyor çizginizi çekmişsiniz. Tekrar sizin hayatınıza girip de sıkıntı vermesine izin vermeyeceksiniz. Ve diyor bu kişinin ne kadar pişman olduğunu duysanız da bir şey yapamayacağından dolayı diyor o diyor gardını alma durumunu siz yapacaksınız. Yani sizin hayatınıza girmesine izin vermeyecek misiniz? Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi bazılarınız da diyor bilge bir kişiye gidiyorsunuz, bunlardan danışmanlık alıyorsunuz, yardım alıyorsunuz diyor ve arkanızdan çevrilen işleri göreceksiniz, ayılacaksınız diyor. Kiminizin diyor aranızda para alışverişi var diyor, bu kişiye para vermişsinizdir. O paralar filan gelmeyecek. Bir kere onu geçin. Geçti. Üstüne bir bardak şuradaki gibi soğuk bir su için, tamam mı? Yani için su, oturun. Öncelikle onu size söyleyeyim. Burada denilen durum bu. Özellikle de su gruplarıysa yasak aşk yaşadığınız kişi diyor, bu kişi çocuklarını ve ailesini seçiyor diyor. Boşuna beklemeyin diyor size. Yani boşuna beklemeyin diyor. Size yapabilecek bir şeyi yok diyor. Anca kurnazlık, anca tilkilik diyor. Anca diyor sizin hayatınızı mahvedip yıkmasından başka hiçbir şey olmaz diyor. Tekrar gelir, tekrar arkasını döner gider. Tekrar gelir, tekrar arkasını döner gider deniliyor burada. Şimdi burada denilen şu.
Bu yasak aşk yaşayan kişilerde kim kazanacak biliyor musunuz? Bakın öncelikle söyleyeyim. Akıllı olan, mantıklı olan ve kavuşmak isteniliyorsa diyor susup kendi hayatına konsantre olan, kendisine değer veren ve hayatından ödün vermeyen, bırakıp izleyen, onun neler yapacağını gözleyen kişiler kazanacak diyor. Onun haricinde bunlardan bir cacık olmaz. Tamam mı? Yapamazlar. Ben size söyleyeyim. Bunca zaman yapamayanlar yapamaz. Yapacak olanlar da zaten burada verdi. Bak ateş grupları dedi. Adam yıldırım fişek gibi çıkıyor buradan. Bir de su gruplarının işte biraz böyle bir cesaret edeceğini ama toprak grupları, pardon su grupları demişim, hava gruplarının böyle atak yapacağını, hava gruplarını biliyorsunuz. Yani rüzgar gibi eser geçer ama su gruplarını geç zaten. Şimdi grup grup anlattığım zaman onu söylüyorlar. Zaten herkes her şeyin farkında, tamam mı? Herkes yaşadığı alanı biliyor ama burada dişillerin, özellikle yasak aşk yaşayan dişillerin işte bağımlı olanlarının, tamam mı, çok büyük hayal kırıklığına uğrayacağını ve yıkım üstüne yıkım yaşamışlar. Daha da ağır yıkımlar yaşamamaları için kendilerine bir çizgi çekmeleri lazım olduğunu bana söylüyorlar. Şimdi aldım kabul ettim, aldım kabul ettim, size uyanı alın kabul edin, uymayanı evrene geri yollayın. Öncelikle bunu söyleyeyim size. Şimdi bana diyorlar ki iyi olanı aldım Melek Hanım, kötü olanı yolladım. Aslında olay o değil. Kötü olandan da ders çıkarmanız lazım. Anlatabiliyor muyum? Bir ayılman lazım bebeğim, ayılman lazım. Guten Morgen diyorlar sana burada. Morgen, Morgen yani anlatabildim mi? Şimdi bunun hane içerisine bakalım neymiş hanımıyla durumu. Ben size onu anlatayım. Şuradan kartlarımı alayım. Şimdi niyet ediyorum ilahi kanaldan doğru bilgileri almaya. Bu yasak aşk yaşadığınız kişilerin evlerin içerisindeki durumları, yatak ilişkileri çok merak ediyorsunuz, soruyorum. Ve ne olacak bunlar, ne düşünülüyor, ne planlanıyor. Bak şimdi bunlar var ya, birkaç kere ayrılma noktasına gelinmiş ama tekrardan toparlanmış ve burada ev düşün, evle ilgili bir taşınma, yeni ev alma ve uzaklaşma durumları da gözüküyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi bu kişi bak, bunun eşi başka biriyle haberleştiğini biliyor. Tamam mı? Salak değil kimse. Biliyor. Fakat Bu kadınla anlaşamıyorlar zaten. Yani ne kafa olarak ne fikir olarak anlaşamayan bir kişi var burada. Ama uzun bir evliliği söylüyor burada ve bu uzun evlilikten dolayı da arkasını dönüp gidemiyor. Şimdi siz bir kere bunu baş tacı etmişsiniz, tamam mı? İki kadın da burada üzen biri var. Bakın biriniz sarışın, biriniz esmer. Birisi bekliyor, üzülüyor. Birisi de orada bekliyor, üzülüyor. İki kişiyi de üzüyor diyor. Şimdi iki kişi de birbirini biliyor. Şimdi burada bana denilen şu var. Bak diyor, size karşı sevgisi var ama burada bir engel var. Birinden birini kapacak, yiyecek zaten bu kişi. Öncelikle onu size söyleyeyim. Ve ne olacak dediği zaman bu kişi diyor çocuklarından dolayı size doğru gelemiyor. Gelemiyor ve hiçbir şey de yapamıyor. Çocuklar, çocuklar, çocuklar diyor. Hane içerisinde de gayet de karısıyla el ele kol kola. Bak ben size söyleyeyim. İyi de yani size anlatılan gibi değil. Ve burada verilmiş iki tarafında emekleri var. Onları düşündüğü için zaten bırakamıyor diyor. İlerisini düşünüyor diyor. Burada karar vermesi gereken kişi sizsiniz diyor. Peki ne olacak dediğim zaman bakın sizi diyor yanlış yansı ediliyor diyor. Yani siz diyor kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Psikolojik olarak da iyi hissetmiyorsunuz diyor. Bu insanın size maddi olarak yardımı da olmuş olabilir veya oluyor da olabilir ama artık bunları gözünüz de görmeyecek diyor. Ve bakın yani bu diyor bir şeyler yapmak için diyor adım atsa bile diyor o şansı sizin elinize veremiyor. Çünkü gene çocuklar, gene çocuklar, çocuk yoksa da aile diyor size yani. Ama bu kadın biliyor ki yani bana burada boşanma, ayrılma gibi çoğunda bir şey vermiyor. Öyle bir ağzından çıkıyor, söylüyor ben yapacağım, edeceğim ama ispat yok, kanıt yok. Anlatabiliyor muyum? Zaten bu bıraksa da o kadın onu bırakmaz veya o adım onu bırakmaz. Öyle bir durumlar da var diyor. İşiniz çok zor. Benim size anlatmak istediğim burada karar verecek ve ilerleyecek kişi sizsiniz diyor. Buna karar verip bu sıkıntı içerisinde kalmak istiyorsanız sizin bileceğiniz için. Ama yok hayır ben bunu istemiyorum deyip de mantığınızla hareket ederseniz de sizler kazanacaksınız diyor size. Aldım kabul ettim, aldım kabul ettim. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki açılımımızda görüşmek üzere diyorum. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Instagram'a da çıkın çıkın gelin, yorumlarınızı bekliyorum. Ve seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Tschüss.